Yeni bir videoma hoş geldiniz. Yanlış. He? Ha, doğruymuş. Şu ikinci küpelerimi de takayım şöyle. Nazar boncuklu. <laughs> Güzel. Çok seviyorum böyle uzun küpeleri. Kulağımda belli olacak. Küpe olduğu belli olacak. Küçük olduğu zaman görünmüyor. Küpe ya takmışım ya takmamışım o zaman. Biraz böyle statement yani. Ya da böyle iki tane. Ya şöyle korkmasam şöyle daha şey yapacağım. Küpe takacağım, deldireceğim kulağımı da. Korkuyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Ya takamadım gitti. Şimdi hazırlanıp hemen çıkacağım. Yarım saatim var. Miley'imi okuldan alıp yolcu edeceğim. Bugün de Miley'im gidiyor. İki günlüğüne şeye gidiyor. Streitschlichter Konferenz var. Konferans yani eğitim gibi bir şey, oraya gidiyor. Okulla. Miley okulda Streitschlichter şeyinde, hani böyle okulda problemler çocukların arasında olduğu zaman o problemleri çözen şeyde. Onun için senede bir kere böyle konferansları veya meetingleri, eğitime gidiyor. Onun için ben iki anne, hani iki aile şey dedik, biz arabalarımızla götürürük, hani tren götürürüz. Trenle gitmelerine gerek yok, trenle gideceklerdi. Buradan 1,5 saat hem götüreceğim hem alacağım. Mile ile beraber 4 kızı ben götüreceğim. 4 kızı da bir anne götürecek. Böylece hep beraber hani anneler yani aileler çocuklarımızı götürüp alacağız oradan. Valla saçlarımı sadece taradım, hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bir şey CC kremimi süreceğim. CC kremimin altını kestim arkadaşlar, bakın. Buradan çıkmıyor diye altını kestim. Bakalım çıkacak mı? Yok, buradan çıkmıyor. Böyle bir şeyle alıyorum bunun içinden. Neyle almıştım? He. Bak diyeceksiniz ki sen nasıl pasaplı bir karısın. Böyle alıyorum bak. Hiç de problem değil. Halime bak. Sileriz. Olur biter. Ne var yani, ne var, ne yapayım? Şöyle oldu bitti. Fırçamı da ben doldurayım. İnanmıyorum. Benim bu fırçam nereye gidiyor? Benim fırçamı yiyip yutuyor birisi ama <laughs> anlamadım herhalde, çok tatlı geliyor. Fırçam buraya çekmeyince karışmış. İşte ben böyleyim. Nasıl şu çekmece? Allah'ım yarabbim. Biri bana şu çekmeceyi ne olur toplasın. Ne olur şurayı toplasın. Yok. Böyle detaylara girecek vaktim yok. Yok arkadaşlar. Cidden söylüyorum, yok. Onun için demeyin şimdi olamaz diye. Oluyor, yok işte, yok. Yapamıyorum, vaktim yok. Ne yapayım? Bir akşamları bir yarım saat dinlenme vaktim var veya yatma vaktim var. Ondan sonra onu da buraya harcayamayacağım. Bu çekmece de böyle kalsın. Burada eski rujlar, kalemler kullanmadım. <laughs> Allah'ım bana yardım et. Hemen bir göz şeyimi, Kapatıcı da değil de korektör, korektör, korektör. Kapatıcı gerekmez göz altımıza. Böyle kapatıcıyla yüzümüzü, ağzımızı kapatmıyoruz. Güzel fresh oluyoruz. Renk tonumuzu eşitliyoruz. Önemli olan bu. Renk tonumuzu eşitlemek, cildimizde bir glow vermek, cildimizi beslemek ve güneşten korumak. Bu kadar. Ve rimelimi süreceğim. Ya ben gözüme sürme sürme seviyorum da gözlerim küçültüyor, küçültüyor. Gözler zaten küçük. Bir de sürme sürünce benim gözler gidiyor. Hiç kalmıyor. Ah babacığıma çekmiş gözlerim, babacığıma. Babacığımın gözleri de öyle küçük küçük. Babaannem, halam. Ben göz yönünden biraz şey tarafına, baba tarafına çekmişim. Huyum da yarı yarı. Ama şey, baba tarafı huyu daha baskın bende biraz. Anne tarafı huyu da var da ama baba tarafı biraz daha baskın geliyor. Anam öyle diyor daha doğrusu. Anamın dediğini diyorum. Ama ben de fark ediyorum babamın huylarından. Bende var. Anamın huylarından da var da. Neyse şöyle çekeyim bakın. Normal kalemle çekmemek için hani bu şeye. Bununla fırçayla böyle şöyle bununla yapıyorum. Hemen şöyle birazcık. Ben make-up artist miyim ya? Ben Hautpflegeberaterinim. Ben cilt bakım. Berater ne demek? Uzman değil de Berater ne demek? Türkçe bilmiyorum. Berater. Neyse. Google söyler bana. Berater ne demek Google? Übersetzer. Beraterin. Danışman. Danışman. Ben cilt bakımı danışmanıyım. Evet. Cilt bakımı danışmanı. Allah. Ya. Evet. Ben rimelimizi sürüp. Daha postaneye uğrayacağım. Paketler var. Onları vereceğim. Lidl'e uğrayacağım Packstation'a. Lidl'in oradaki Packstation'a bana paket atmışlar. İnanmıyorum. Ta Lidl'in oraya gideceğim. Şimdi Lidl'in oraya gidince de Lidl'e girmeden yapamıyorum. Yanı başında. Hemen yanı başında arkadaşlar. Ama ben alışveriş etmek istemiyorum. Ondan sonra ah bu Angebot'a gelmiş, ah bu Angebot'a gelmiş diye. Ama peynir lazım. Aslında fena olmaz. Evde beyaz peynir yok. Beyaz peynirim bitmiş. Onu alabilirim. Gerisi var. Ekmeğim de var. Şu an. Bugünlük. Yarın bir daha çıkarız. Ne var sanki ama. Bu dünyada hiçbir şeyi dert etmeye değer mi? Değmez arkadaşlar. Hiçbir şeyi dert etmeye değmez. Hiçbir şey dert etmeyin kendinize.
Benden size söylemesi, benim yaşıma gelince gençlere diyorum buradan. Gençlere sesleniyorum. Ondan sonra dersiniz ki ah ben bunları niye kendime dert etmişim böyle? O yıllarımı, o günlerimi niye boşa harcamışım? Niye, niye dersiniz? Bu niyeleri, keşkeleri yaşamamak için dert etmeyin. Her şey geçiyor, her şey bitiyor, her şey düzeliyor. Biraz izler bırakıyor, gayet normal ama öğreniyoruz, hayat tecrübesi ediniyoruz. Ya böyle şeylerle hayat tecrübe de ediyoruz. Her şey dört dörtlük olsa, her şey böyle olsa. Ne tecrübelerimiz olur, ne bir şey. Hep böyle güzel bir şeyin baloncuğun içinde yaşarız. O baloncuğun içinde devamlı böyle bir güzel hayat, dertsiz bir hayat, her şey dört dörtlük, paran, huzurun, her şeyin dört dörtlük bir hayat, böyle bir baloncuğun içinde düşünün arkadaşlar. Sıkıcı olmaz mı? Zannetmiyorum. Böyle bir hayat da yoktur zaten. Onun için varsın hayatımız böyle olsun. Yani her zaman için ne diyorum? Sağlık, en önemlisi sağlığımız yerinde olduğu müddetçe geri kalan her şey düzeliyor. Kaybettiğiniz paralarınız da yerinize geliyor, kaybettiğiniz eşiniz de yerinize geliyor, kaybettiğiniz mülkünüz de yerine geliyor. Her şey yerine geliyor. Önemli olan sağlık arkadaşlar. Neyse, sabah sabah yine burada şey verdim böyle. Psikolog gibi konuştum. Kendimi psikolog gibi hissettim. Psikolog Aynur. Psikolog gurbetçi anne Aynur olacağım ben. Vallahi Instagram'da artık böyle herkes coaching yapıyor, biliyor musunuz? Herkes coach olmuş, coaching. Instagram nasıl yükseltilir coaching, YouTube nasıl yükseltilir coaching, psikolog coaching, eğlence coaching, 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 coaching. Ben de psikolog Aynur coaching olacağım. Hayat coaching, yani böyle şeyler var. Coaching, bilmiyorum. Vallahi şurada kalemler var. Ben bunları kullanacağım ya aradan. Aha bu boş. Ha işte boş. Hemen at. At, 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 çöpe at. At, uğraştırma. At gitsin. Evet, şunu kullanayım. Öbür kalemi bulamadım. Yani eğitim almadan da okumadan da yani psikolog veya coachingler, bunlar sağlık değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Aha, yamuk yaptım. En çok da Instagram'da böyle şey reel'ler önüme çıkıyor, videolar önüme çıkıyor. Nasıl zengin olursun? Bir ayda 100.000 euro nasıl kazanırsın? Gel bana kayıt ol, ben sana e-mail'le anlatırım, işte coaching yaparım. Eğer böyle bir şey cidden varsa bu coachinglere, o zaman milyonlarca insan yazılalım oraya, biz de zengin olalım, ayda 100.000 euro kazanalım yani. Bakın arkadaşlar, yani ben yani bazen böyle şeyleri Kusuruma bakmayın da yani. Ben gerçekleri söylüyorum. Instagram'da para kazanmanın yolunu öğrenmişler. İnsanları kandırmanın yolunu öğrenmişler. Bizde de tabii naif, saf insan çok. Kaydoluyorlar oraya. Ah bu bana öğretecek Instagram'ım işte şöyle yüksek. Ah bu bana öğretecek kaç para kazanacağım ayda. Arkadaşlar bu kadar naif olmayalım ya. Biraz da yani böyle mantıklı düşünerek hareket edelim. Her gördüğümüze de inanmayalım. Instagram diye işte bu adam video yapmış, bu kadın video yapmış. Bunda muhakkak bir gerçek payı vardır. Ben niye yapamadım? 8 sene oldu. Ben niye milyoner olamadım? Niye olamadım? Ah, ne menajerlerle ne büyük insanlarla, YouTube olsun, film, proje, şu bu insanlarla tanıştık. O öyle yani hemen onların dediği gibi her şey olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Yani ben şans inanmıyorum. Tabii emek vereceksin. Muhakkak emek vereceksin. Reel'lerin olsun, videoların olsun emek vereceksin. Ama böyle herkese, ama herkese belirli tabii kanallar, insanlar patlıyor, patlayabiliyor, patlama yapıyor. Tabii kazançları bol oluyor. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Mesela bizim ilk zamanlar böyle büyük kitleye ulaşmamız 2015-2016'da ilk bir aile kanalıydık. İlk bir çocuk kanalıydık. Buydu yani bizim biraz böyle patlamamız. Ama geri böyle para meselesine falan gelince yani düşünüyorum da o zaman herkes yapsın, herkes yazılalım. Yani biz de olalım. Ama emek istiyor, çok emek isteyen bir iş tabii ki. Bu bir gerçek. Yani yapanlar için de söylüyorum. Videolar, şunlar bunlar olsun. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Ben severek yapıyorum. Ben her zaman için severek yapıyorum. Kendim olmayı tercih ediyorum. Burada benim hayatımı böyle hayatımı paylaşıyorum sizlerle Instagram'da da. Yeminle Instagram'da da ben bir kere bir banyo görmedim, böyle dağınık gösteriyorlar. Hepsinin banyosu dört dörtlük. O dekorasyonlar şunlar bunlar değil arkadaşlar, değil. Bakın döndüreyim kamerayı size, döndüreyim. Bakın değil. Miley burada bakımlarını götürmüş. O bavulunu hazırladı, hazırlamış buraya. Bakın şuranın haline. Kirlenmiş. Aha bakın kirlenmiş. Durmuyor işte, kirlenmiş. Ne yapayım? Aha her taraf. Aha bugün silmedim. Aha bakın. Görün böyle bir şey yok, öyle dört dörtlük duran bir şey. Ha, Miley de buraya şeyini boşaltmış, beauty şeyini boşaltmış gitmiş. Lazım olanları götürmüş, lazım olmayanları bırakmış. Eski şeyleri buraya atmış gitmiş. Gerçek bu. Aha aynen burada. Daha etiketini bile buradan kesmemişim. Ya bu işte gerçek hayat yani. Dört dörtlük evi olanlar bilmiyorum artık, sabah akşam diyorum temizlik yapıyorlar herhalde. Sil babam sil, temizle babam temizle, koştur babam koştur. Böyle hayatta ben istemiyorum. Hazırlandım, çıkıyorum. Miley'in bavulu burada.
3 saat daha, 2,5 saat ders yaptılar daha. Ondan sonra şimdi ben onları alacağım. Benim kızım şarjını unutmuş, Apple Watch'ının şarjını unutmuş. Onları getir dedi. Ya ben şu asansöre bassam ya. Heh, basayım şöyle. 1,5 saat yolum var. Ondan sonra 1,5 saat geri, 3 saat. Mine'ye dedim ki orada ben de bir otel tutsaydım da keşke ben de orada kalsaydım 2 gün. <laughs> Neyse hadi çıkalım. Kızları bıraktım. Geldim. Valla bu gitmeden önce yaptığım kahve. <laughs> Soğuk kaldı. Dökülmesin diye içiyorum böyle. Allah çarpmasın. Soğuk kahveye para verip alıyoruz yani. Şuradan buradan böyle şeylerin içinde. Bunu niye içmeyeyim yani? O da aynısı sonuçta. Kendime bir tost. Hemen. Canım tost çekti. Yapayım. Yiyeyim. Ondan sonra çıkacağım tekrar. Postaneye. Annemlere gideceğim. Anacığıma. Oh, tam güzel sayılı yapmışım ha sucuğu. Salça da sürecektim. Salçam bitti. Bu Öz Hatay baharatın salçam bitti. Çok güzeldi ya. Ben bundan bir daha sipariş vereceğim. Salçalı canım çekti. Peynirli. Güzel. Bugün kendime iyi bakıyorum ha. Bak çocuklar da yok ama kendime özel tost. Bu tost makinesi şimdi böyle hep şey, beni yarım mı çıkarttı burada? Olsun artık, ne yapayım. Şu makarnayı ben şimdi giderken annemlere götüreceğim. Bunu orada mesela şöyle kaşar peynirinde bir şeyler yaparım. Sosu da götüreyim. Domates sosunu. Orada yerim ben bugün akşam yemeğim artık. Annemlerle. Ay burada da var makarna. Ay orada da makarna, burada da makarna. Her yerde makarna. Ama bu buna sığmaz. Götürelim, karıştıralım salçayla soslu olanı. Çok yapmışım arkadaşlar, çok yapmışım. Ben niye bu kadar çok yaptım bunu ya? Bu 2 gün değil 5 gün yetecek bize. Anam arayayım, anne sakın yemek falan yapma diyeyim. Gerçi ben o yemek yapana kadar annemlere varırım da. Bol bol makarna. Anneciğim sana bol bol makarna getiriyorum diyeyim. Sanki hiç makarna yemiyoruz. Olsun, ben onu orada güzel şöyle bir peynirli meynirli yaparım. Bugün orada yeriz. Şu tencereleri de hemen yıkayıp buradan kaldırmış olurum. Bunu niye çıkarmışım ben? Kaç tane çıkarmışım? Kapatalım. Tamam. Bunları da annemlere götüreyim. Ay, bu arada tostumu unutuyorum.
Çay faslı. Annemlerde çay. Çay demledim. Geleli 1,5 saat oldu. Makarna yedik. <laughs> Benim getirdiğim makarnayı yedik. Şimdi saat 6'yı 5 geçiyor. Saat 7.30'da meetingimiz var bugün. Anneme dedim ki ben 7.30'da evde olmam lazım. Diyor o ne? Niye? Dedim randevum var, terminim var. Meeting. Dedim hani şey alıyoruz hani öğreniyoruz falan dedim. Annem diyor ki kafa yorucu iş o, kafa yorucu. Hangi iş kafa yorucu değil arkadaşlar. Mecbur kafanı çalıştıracaksın yani. Ya. Şimdi tabii çay şeysiz olmaz böyle gofret moflet şey benim beynim döndü. Neyse çikolata. Evet seni çekeceğim. Dedim ki babama ben gidiyorum dedim. Meeting saatimiz geldim dedim. Elimde de çay var böyle diyor. O çayı iç de git bırakma yarım bırakma dibinde diyor. <laughs> Ne güldüm ama. <laughs> Onun için çayımı bitiriyorum. Ben çayımı zaten bırakmam da yani yine de bak. 53 yaşıma girdim, babam hala ne yapacağımı söylüyor bana. Babamın lafını da dinliyorum yani. Kamerayı şöyle çekelim. Şimdi kendime arkadaşlar güzel bir bol yapacağım. Böyle yoğurt. Yoğurt, Skyr yoğurdu kullandım. Skyr. İçine birazcık süt koydum. Bu biraz şey oluyor böyle, hani şey yoğurtlar olur ya, süzme yoğurt deriz biz, öyle kuark gibi. Onun içine şimdik tatlı sirumu, hurma şeyimi, hurma pekmezimi koydum ve çilek koyacağım. Çileklerim biraz çürümüş, şöyle ayıklayacağım. Üzerine güzel çilek. Şurada frambuaz var. Çileğim yetmezse diye bak işte. Aslında şöyle güzel düzeltecektim. Instagram'a bir resim koyalım ya. Keyif yapacağım. Kendi başıma. Kendimle keyif yapacağım şimdi. Bugün yoğurt yemedim. Mesela ben bunu muhakkak müsli biliyorsunuz. Günde bir kere olsun. Aa, çileğim yetti bile. Yiyorum. Bunu yemediğim zaman acayip canım çekiyor. Benim için bu bir ne bileyim çerez gibi böyle hani nasıl anlatayım? Bu olacak muhakkak. Güzel. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle müslimi Allah döktüm. Döktüm. Ben de güzel olamaz. Ben güzel yapamam böyle şeyleri. Erdnussmus. Fıstık ezmesi. Üzerine de fıstık ezmesi gezdireceğim. Bu bir enfes oluyor arkadaşlar. Deneyin. Bunu her yerde bulunuyor bu fıstık ezmesi. Ben bu Oatsome neyse bu online bir sipariş vermiştim. Güzel şöyle inceltelim. Böyle alıyorum bunu. Güzel. Şöyle üzerine gezdiriyorum. Acayip güzel oluyor.
Bunu bir de güzel güzel dekore yapıyorlar. Instagram'da siz bir görseniz. Aha benimki löp diye düşüverir şimdi bunun üzerine. Böyle akmaz bile. Şöyle tadı güzel olsun yeter. Vallahi fıstık ezmesini de doldurdum. Çok güzel oluyor fıstık ezmesini de çok seviyorum üstüne. Bu şekersiz fıstık ezmesi. Yani hiçbir şeker yok bunun, katkı yok bunun içinde. Ben aslında tatlı yapacaktım ya. Tatlı istiyordum. Neyse. Bugün de böyle olsun. Evet. Bu tamam. Yakından bir çekim. Müsliyi, istediğiniz müsliyi kullanabilirsiniz. Ben böyle fındıklı fıstıklı müslileri çok seviyorum. Bana şimdi afiyet olsun. Dizim burada telefonda <laughs> oynuyor bile arkadaşlar. Ömer'e bakıyorum 45. bölümüne. Nasıl keyif yaptığımı bir görün. Tabletten diziye bakıyorum. Böyle. Allah Allah. Ağır geliyor bunu arkadaşlar. Ağır geliyor. Ama şunu arkasına yasladım. Ya. Durun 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 durun. Şunu becereceğim, becereceğim. Yapacağım ben. Size gösteriyorum diye düşürdüm. Buraya da bowl'umu koydum böyle. Bowl. Bunun adı bowl'muş. Bowl. <laughs> Bowl. Amerikancadan mı geliyor? Amerika mı? Neyse işte. Bowl'umu yaptım. Şimdi buraya battaniyem de burada tabii. Böyle. Burada şöyle bir keyif yapacağım. Kendimle, dizimle, çikolata şu bu yerine böyle güzel müslimizi, bowl'umuzu yiyoruz. Önce şöyle bir keyfimi yapayım. Ondan sonra kalkar şöyle cildimi temizlerim. Aslında temizleyip otursaydım ama başladım artık. Ben birazcık uyuyakalmışım koltuğun üzerinde dizi bakarken. Ama cildimi temizledim. Yine de temizlemeden kesinlikle yatmam. Çünkü insan bir kere alıştığı zaman hani böyle ay zor geliyor falan olmuyor arkadaşlar. Temizlemeden rahat edemiyorsunuz. Ve şimdi yatıyorum. Saat 11. Bana hayırlı geceler. Bir dahaki videomda görüşelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.